Aha. Koş bak koş. Belki bir düğün muyun gelmiştir. Kış vakti birinin evlenesi tutmuştur. Koş. Hadi Allah'ım inşallah.
Alo. Söyle Nevzat. Bak düğün müğün yoksa kapat telefonu.
Arkadaşlar teşekkür ettiler. O yüzden aradım Muammer abi.
Ne teşekkürü lan?
Ödeme yaptın ya abi. Senin oğlanı göndermişsin. Veysel getirdi babam yolladı diye.
Veysel. Hı. Veysel.
Hadi görüşürük Muammer abi. Biz emrine amadeyiz biliyorsun. Gel dedin mi gelirik.
Tamam Nevzat, sağ ol.
Hayırlı akşamlar. Hoş bulduk.
Veysel.
Buyur baba.
Nevzat'a sen mi şey yaptın?
Ha, evet evet baba. Ya biz bir soba borusu işine girdik de. Hani çok şükür işler iyi. Dükkanla beraber ek gelir gibi oldu yani. O yüzden.
Sağ ol.
Ha baba. Bu arada senin o kış için biriktirdiğin parayı biz geri ödeyeceğiz sana. Yakın zamanda yani Allah'ın izniyle. Tamam.
Sağ ol.
Muammer, ne örüyorsun sen?
Üstümü başımı değiştiriyorum ya. O da mı suç?
Muammer senin gözlerin mi doldu?
Ya ne dolması ya? Yani tozun gavur tarafı gözüme kaçtı da kırpıştırttı. Ya bak sen kendi işine ya, hele git.
Muammer'im.